Merhaba arkadaşlar. Real Madrid'de Modric ile devam kararı alındığı söyleniyor. Radyo Marca'nın yaptığı haberde kesinlikle Xabi Alonso'nun Modric'le bir yıl daha devam etmek istediği ve onunla sözleşme yapılması yönünde talimat verdiği söyleniyor. Yine As gazetesinden Joaquin Maroto da bu haberi teyit etmiş. As gazetesi yazarı kesinlikle Modric'in bir yıl daha Real Madrid'le devam edeceğini, çünkü Xabi Alonso'nun merkez orta saha sıkıntısı yaşamaması adına e, bu kararı aldığı söyleniyor İspanya'da. E, tabii ki Modric de zaten yönetime iletmişti kalmak istediğini. Real Madrid taraftarlar bu konuda ikiye bölünmüş durumda. Ama Xabi Alonso daha önce beraber futbol oynadığı, takım arkadaşı ve çok iyi tanıdığı Modric'in bir yıl daha Real Madrid'e yararlı olacağı düşüncesinde. Bu da Xabi Alonso'nun pas oyununda Arda Güler'i Modric'in yerine tercih etmeyeceği, onu daha ön alanda kullanılacağına yönelik bir işaret diye düşünüyorum. Çünkü Arda'nın bitirici özelliği ve on numara pozisyonunda aynen Leverkusen'de Wirtz'i oynattığı gibi oynatacağını düşünüyorum. Tabii Arda'nın bir rakibi daha çıktı. E, kiralık olarak Como'da oynayan, İtalya'da Como'da oynayan Nico Paz'ın da takıma e, Dünya Kulüpler Şampiyonası öncesi katılacağı ve e, Alonso'nun onu kadroda görmek istediği de söyleniyor. Tabii ki yeni sezon Arda için hemen başlayacak. Çünkü bir otuz gün sonra Kulüpler Dünya Kupası var. E, çok kısa bir aranın ardından devam edeceğini düşünürsek Arda'nın mental olarak da kuvvet olarak da bu Alonso dönemine çok iyi hazırlanması gerekiyor. İspanya'da bir diğer gündem de Mbappe'nin altın ayakkabı yarışında olan arzusu, isteği. Özellikle Sevilla'nın dokuz kişi kalmasından sonra Mbappe bütün topları kaleye vurdu. Çok çabaladı. Diğer arkadaşları da ona attırmak istediler. Başta Arda Güler de ona yardımcı olmaya çalıştı. Altın ayakkabıya kafasını takmış durumda. Zaten Real Madrid'in içeride oynayacağı Real Sociedad karşılaşması e, formaliteden öte geçmeyecekti ama e, şu anda Gyökeres'in yarım puan e, gerisinde yirmi dokuz golle Kylian Mbappe. E, yirmi sekiz golü bulunan Salah'ın henüz iki maçı var. Bu akşam Brighton'la ve bir maç daha olacağı için son karşılaşma olacak Real Sociedad karşılaşması Mbappe için. Mbappe'nin kişisel hırslarını biliyoruz. Bu karşılaşmada herkes başta Arda olmak üzere Mbappe'ye yardımcı olacaklar. Bu maçı bu şekilde motive olmaya hazırlanıyor. Daha şimdiden bu haberler bütün gazetelerde yer alıyor. E, tabii ki Madrid yanlısı gazetelerde daha çok bu haberleri görüyoruz ama Real Madrid'in ve Ancelotti'nin tek motivasyon kaynağı hafta sonu oynanacak Real Sociedad karşılaşmasındaki Mbappe'nin gol rekorunu kırması olacak. Mbappe'nin çok daha ön plana çıktığı bir maç olarak gözükecek ama İspanyolların bir konuda itirazı var. Özellikle Real Madrid'lerin fanatik olmayan taraftarları.
Real Madrid'in attığı gol sayısının daha aşağı düştüğünü, Mbappe'nin kişisel olarak yukarı çıkmış olabilir ama genel ist- sezon istatistiklerine baktığınızda geriye doğru Real Madrid'in gol istatistiğinin, gol yüzdesinin çok çok düştüğünü söylüyorlar. Gelelim İtalya'daki temsilcimiz Kenan Yıldız'a. Dün akşam Udinese karşısında iki asist yaptı. Ee, kırmızı kart cezasıydı. üç maç sonra geri döndü ve e, ona ne kadar güvendiğini Tudor gösterdi ve ilk on birde oynattı Kenan'ı ve Kenan da gerçekten Tudor'un yüzünü kara çıkarmadı. O kadar önemli bir maçtı ki Roma, Lazio hemen birer puan arkalarından geliyorlardı. Şampiyonlar Ligi'ne katılma mücadelesi veriliyor ve e, son iki hafta ve bu hafta Kenan gerçekten Juventus'u ipten aldı. Yaptığı asistlerle zaten karşılaşmanın ardından maçın e, oyuncusu seçildi büyük bir farkla. E, ve e, son haftaya giriliyor yine. Bu hafta sonu gözler Kenan Yıldız'da olacak. Bu sezon tüm kulvarlarda e, sekiz gol yedi asisti bulunuyor Kenan'ın. Bu yirmi yaş altında Juventus tarihinde bunu yapmış oyuncu yok henüz. Bu da Kenan Yıldız'ın çok dikkat çeken bir istatistiği. Juventus'un maçını izlemeye gitmiştim. Bilet bulamamıştım ama storylerden en çok satılan Vlahovic'te ikisinin formasıydı. Hatta Kenan'ın çok daha önde olduğunu, taraftarların nezdinde şimdiden taht kurduğunu görmemek mümkün değil. Kenan da milli takımımız için çok önemli bir oyuncu. Umuyorum aynı başarıyı devam ettirir. Biz hep Arda'ya odaklanıyoruz ama Kenan'ın başarılarını da bundan sonra daha sıkı takip etmek gerekiyor. Ve gerçekten çok olgunlaşmış bir futbol anlayışıyla devam ediyor. Bu kırmızı kartı bir yol kazası olarak ben sayıyorum. Çünkü rakibin ani bir isteğine, e, hamlesine istemsizce bir e, yumruk atma girişiminde bulundu. Oluyor bazen bunlar. Zaten maç sonunda Ke- Kenan da böyle karakterde bir oyuncu olmadığını söylemişti. Özür dilemişti Juventus taraftarlarından. E, çok düzgün karakterde Arda da Kenan da oyuncular ve gerçekten geliyorlar, gümbür gümbür geliyorlar. E, yolun açık olsun Kenan kardeşim. Kenan bizi gururlandırmaya devam ediyor. Bundan sonraki karşılaşmalarda e, özellikle bu son maçta Juventus'un en büyük kozu bence kesinlikle. Ama önümüzdeki sezon esas artık Kenan Yıldız tam bir lider olması bekleniyor Juventus'ta. Yazılanlar, çizilenler hep bu yönde ve Juventus'un geleceği olarak her zaman her yerde adlandırılıyor. Ve Benfica forması giyen Kerem Aktürkoğlu bu yıl damga vurdu. Aynı şekilde Orkun da çok iyi bir performans gösterdi ama şampiyonluğu Sporting Lisbon son maçta kazandı. Çok az kafa kafaya giden bir lig yaşandı. Çok az farklı. E, zannediyorum biraz da teknik direktörün hatası ile çok daha tutucu oyun oynattı Benfica'ya. E, oysa ki Benfica'nın hücum hattı çok daha fazla gol atacak, e, maçları çok daha erken çözebilecek e, bir potansiyele sahipti. Zannediyorum defansına çok güvenmediği için biraz da bu hamleleri yaptı. Bruno Lage bence e, Benfica'da başarısız oldu. Tamam, savunmanız iyi olmayabilir ama e, bu kadar iyi hücum hattı ve orta sahanız varken e, geri adım atmamalıydı. Oyunu daha Büyük takım gibi e, oyunu rakip sahaya hapsedip e, rakibini bunaltmalıydı. Sporting'in bu hamlesi yoktu ama Benfica'da bu kadro vardı. Buna rağmen Sporting şampiyon olmayı başardı. Ama bence Kerem'in bu sezon yaptığı çıkış inanılmaz bir çıkıştı. Orkun da aynı şekilde. Kerem on altı gol on iki asistlik bir performansla oynadı. Yani bu bir ara bocalamış bir Kerem vardı sahada. Bazı şeyler yolunda gitmiyordu. Bu da yine teknik direktörle alakalıydı. Daha sonra bence bu gol ve asistin de üzerine çıkacaktı Kerem ama e, zaman zaman Blue Orange onu sağa açıkta çok oynattı Di Maria'nın sakatlığında. Oysa ki Kerem çok alıştığı o sol açıktan içeriye kat eden ya da santraforun e, yanındaki yardımcı oyuncu rollerini çok iyi benimsemişti. Ama buna rağmen e, çok büyük bir başarı bence Kerem için. E, bu yıl Benfica'da e, kalmayabilir de ben öyle görüyorum. Buradan iyi bir gelirle Kerem'i başka büyük kulüplere de pazarlayabilir. Bu e, düşünceyi de göz ardı etmiyorum ama bu sezon gitmezse gelecek sezon bence Kerem'i hiç kimse tutamayacak. E, hele ki bu performansın biraz yukarısına çıkması durumunda ki çıkacak. Bu yıl alışma dönemi olarak baktığınızda zannetmiyorum Benfica'nın Kerem'i tutacağını. Aynı şekilde Orkun da çok göz doldurdu. Tam bir maestro gibi Benfica'yı yönetti. Daha çok toplu oynamayı seven bir Benfica vardı ama buna teknik direktör müsaade etmediği için biraz da Orkun'un da performansını bu etkilemiş gibi gözüktü bana kalırsa. E, toplam ligde alınan puanlara baktığınızda ilk on bire girdi Kerem ve Orkun Portekiz Ligi'nde. Sıralamalarda en yüksek oyu alanlar arasında bu iki futbolcumuzun da olması başarının tesadüf olmadığını ve performanslarının gerçekten üst düzeyde olduğunun bir göstergesiydi. Bu konuda da ikisi de ilk on birde bir yer almayı başardı. Tebrik ediyorum kendilerini ve başarının devamını diliyorum. Milli takımımız için gerçekten e, hücum ve orta saha, e, özellikle kanatlar e, gümbür gümbür geliyor ve çok iyi sezonlar geçirdiler. Tek problemimiz milli takım için söylersek defans hattı ve e, sol bek sağ bek problemimiz. Ferdi'nin de sakatlığının devam ettiğini düşünürsek e, bence e, milli takımımız için e, sol bek ve sağ bek arayışları e, Montella tarafından bir önce yapılmaya başlanmalı diye düşünüyorum. Şimdilik bu kadar değerli dostlar. E, görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.